Rüyada musibet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Musibet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada musibet görmek. Musibet bakınız, bela. Rüyada bir kimseye musibet erismesi, hastanın ölümüne, hapislige, fakirlige ve körlüğe isarettir. Bazen de rüya sahibinin üzüntü ve kederi ile ferahlanan düşmanı için sevinç ve rahata isarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.